Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Mete ve bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Brawl Stars'ta sizlerle arkadaşlar kutu açılımını size dediğim hesapta kutu açılımı yapacağım. Arkadaşlar kutularımızı biriktirdim. Bütün görevleri yaptım. Bunlar kaldı, bunları da bekleyemedim, sabırsızlanıyorum. Tam tamına 22 kutum var arkadaşlar toplamda. Bayağı uğraştım. 4 tane megamız var. Hızlıca başlayalım. 50 tane de taşımız var bu arada. Ama kademe atlamayacağım. Mantıken 10 tane daha olsa şuradan bir mega daha açıyorduk. Ama açamadık. <laughs> Burada da iki kostüm alabilirim. Alamam pardon. Hemen biz başlayalım. Kupa yolundan bir tane var sadece. Daha da sabırsızlanıyorum çünkü. Hiçbiri 7 değil arkadaşlar. 7 yapmadım hiçbirini. Hatta öncelikle küçüklerden başlayalım. Küçüklerden mi yapalım? Arkadaşlar küçükler bitti. Şimdi büyük açıyoruz. Hemen büyüklere geçelim. Vermiyor. Burada videonun çok kısa olmasını istemiyorum. O yüzden yavaş yavaş dokunuyorum. 9 kutumuz kaldı lan. Hiçbir şey çıkmadı.
Oho. O çıkıyor. Ne çıkıyor? Lan Rico mu veriyorsun ya? 86'nın Rico tabi, şaşmam. Bak şimdi hala vermeyecek, vermeyecek. Megalardan bile vermeyecek. Sonra bak Süper Ender. Oo, Pam çıktı. Güzel. Ha bundan sonra da çıkarsa ben de adım öteli. Çıkacak Süper Ender. Yani başka bir şey çıkmayacak. Yine vermeyecek. O megalardan da vermeyecek. Son megadan da vermeyecek. Çıkarsa da Süper Ender çıkacak. Eminim. Çıkma. Çıkma oğlum. Hadi çıkmasın. Lütfen çıkmasın. Lütfen çıkmasın. Güzel çıkma. Oho çıkıyor. Evet ki ben şaşmadım. Süper Ender. Ben çıkma dediğim için çıkıyor yani. Öyle. Şimdi hemen geliyoruz en başa. Oğlum ben nereye gittim ya? Bak lütfen altı yazma. Lütfen. Lütfen altı yazma. Lütfen altı yazma. Güzel. Altı yazmama taktiği yapıyorum. Altı yazmasın. Altı yazmasın. Lütfen altı yazmasın. Altı yazma. Altı yazmayacak. Altı yazmasını istemiyorum. Altı yazmasını istemiyorum, açık söyleyeyim. Direkt hemen basıyorum, altı yazmasın. Güzel. Bak son kutudan da verirse Süper Ender verecek. Zaten hiç vermeyecek. Lütfen altı yazma. Lütfen altı yazma. Güzel. Arkadaşlar taktik yaptım da işe yaramadı ya. Sadece büyük kutu da işe yaradı. Öf. Böyleydi arkadaşlar kutu açılımımız. Bu arada bu hesap lanetli hesap bildiğiniz gibi. Yok bilmediğiniz gibi bilmiyorsunuz. Çünkü bu sezondan açmışız 53'e kadar. Diğer sezondan açmışız 47'ye kadar. Daha doğrusu açmış arkadaşımız. Yalnız 3 karakter çıktı yani. Bu kadar başka bir şey zaten beklemezdim. Açıkçası efsanevi oranı yüksek. Yine de bir şey çıkmadı. Lan ne demek? Ha, bir Pam çıkmıştı, başka çıkmadı. Ha, sadece Pam çıkmıştı değil mi? Hatırladım. Arkadaşlar 3 karakter. Rico, Jackie ve Pam çıktı. Güzel. Keşke şuradaki yıldız puanlarını toplasaydım, saklasaydım. Üf, keşke saklasaydım ya. Neyse. Arkadaşlar. Karakterlerimiz bunlar. Bunlar çıktı yani.
Güzel. Yine de sadece Pam'i zaten sevmiyorum arkadaşlar ya. Pam çıktı. Ben sevmiyorum ki Pam'i ya. Daha güzel karakterler verebilirdim. En azından bir destansımız oldu. Kaç oldu? 16 karakter. Ben yaptım. Yükselteyim mi lan? Bence 6'da kalsın. Oğlum bu kupada aksesuarı mı açacağız la Barley'e? Kötü oldu ya. Hiçbir şey çıkmadı. Bu arada arkadaşlar benim bir tane hesabım var. O hesabı size göstereyim. Bir tane Lucky Legendary diye bir hesap açtım. Onu da başka bir videoda gösteririm. Kötü oldu ya. Hiçbir şey çıkmadı ki. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Arkadaşlar görüşmek üzere demeyelim. Size benim yan hesabı da bir göstereyim ya. Aynen göstereyim, bekleyin. Şu maçımızı bir bitirelim, göstereyim ben size. Hop'tan. Yani hesabımı sizlere göstereceğim. Hiç o yükü almakla uğraşmayacağım. Hiç yükleri aldırmayacağım. Aslında bunları da almazdım da önüme çıktı. Almadan duramam. Ya boşver. Hiç uğraşamam o yüklerle. Hadi buraya gel ya, uğraştırma. Şunu alacağım ya, yoksa ölmüyor bu. Tamam. Bunu almazsam bu hasar bile yemiyor ya. Öf. Aha. Bakım molasına mı girecek?
Hı? 3 gün kalmış lan sezon yenilenmesine. Bu arada ben arkadaşlar ana hesabımda bitirdim. Hadi bakayım. Yani şey diyecektim de Güç Ligi'nden 3000 tane aldım diyecektim. O hadi bakayım, bakım havasına girdi. Neyse. Arkadaşlar neyse bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.